Günaydın kuzular. Sabah sabah kedi sesi dinliyoruz arkadaşlar. Köydeyiz. Kıs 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 kıs. Bunlar da inşallah kurbanlık arkadaşlar. Allah nasip ederse babamların yetiştirdiği dört tane kurbanlık kuzularımız.
Ay tertemiz. Kuracağım. Sen malayla çıkar. Kademe kademe çıkıyor.
Tamam.
Bir şey olmuyor. Buna koyalım. Bunu da veriyorum süpürge içeri. Hı. Dökün gari. Boynuzlar yok.
O içerideki yem mi? Bir çuval yem, yem mi oradaki?
He, Tayyip bundan karıştırdı. Yem yem.
Tamam, yem karıştı içine biraz.
Karıştırırım sen git. Hemen.
Ay maşallah.
Maşallah. Çok hoplayıyor.
Kuzular. Hepsi dişi galiba bunların.
Koça da gel. Doğrular.
Hayvanların canı sıkılıyor. Aslında bunların yayılıma gitmesi lazım.
Gel dur buraya.
Bir de ne şu tahtayı götürsek ya.
Neyi hanım?
Şu diyorum, şunu götürsek ya, şunu şunu.
Küçüğü mü?
Ha,
Ya orada orada götüreceksin.
Orada ısındı mı götüreceğim ben onları.
ayrı ayrılınca da şey abi
Evde bakamayız ki.
Orada ısındı mı makineyle kırptıracağım.
şey ayrı kalınca ayrı kalınca da şey yapar, üzülür,
Kaybolur gider. Tabii gerçi bir iki gün sonra alışır o da.
kayırır, kayırır. Kayırır tutamaz.
Evet, şimdi kuzuların yemi veriliyor arkadaşlar. Sabah yemlerini yiyecekler. Anneme bakayım.
Ha, gel.
Koydun mu?
Hı hı.
Tamam.
Kalkın yerler.
İyi madem bir şey yapsınlar da ne çıkıyor ben dışarı.
Ha, işte buraya ot koyuyor veyahut. Ya siz gidin de ben otunu koyayım da geleyim.
Yo yo beraber gideriz.
Hadi gel oğlum. Hadi gel gel gel. Hadi. Süpürgeli gel.
Ya biz malzemeleri koyalım da arabaya.
İki dakikada yer şunu onu. İki dakikada. Ondan sonra dev çuvalını biraz. Babam otu kıyıyor, kıyıyor diye orada kıyıyor, kıyıyor. Dört beş gün oldu gidiyor. Ondan sonra bir daha getiriyor, bir daha kıyıyor.
Gel. Ama onun üstüne çıkma, onun üstüne çıkma. Çık onun üstüne. Hayır, onun üstüne çıkma. Bunda bir şey yok. Gel.
Çeki köyünde sabah arkadaşlar.
Camı açarsak
Birazdan yine tarlamıza gideceğiz. Dünkü yarım kalan işimize devam edeceğiz.
Yok, daha da küçük kız. Kırkla sokusu buradakiler getirebiliriz. Getirebilsek.
Çıktı.
Hele şu, hele şu çok tatlı ya. Hepsi tatlı ya. Hiç.
Bir tanesi Van kedisi tülü kara. Çok yaman o. Ya bir kaçıyor. Geçen iki tanesini götürdü Ahmet ondan buradan.
E
Götürün dedi. Götürdü çocuk. Tuttuk zorla zorla. Vanlı'yı götürdü, onu da tutamadı. İki tanesi enikten götürdü. Bir hafta oldu gari. Kurtuldum. Fadime geliverdi. Sen çocuk neye göttün kedileri?
Aa, bir de bak bak şey yapmıyor hiç.
ya o küçük uysal.
Bu iyi. Bu mını burun bambaşka.
Küçük uysal aslında iki üç tane götürsek ama biz evde bakamayız onlara.
Bunda şey yok. Bakamaz. Zebil olurlar orada yavrularım.
Ee, yok bir de kayırır yalnız kalınca. Alışkın ya.
Ay. Sonra Fadime çatı vermiş Ahmet'e. Baban da demiş Ahmet ne gittin en, encekleri? Ahmet getirmiş de diye oraya koymuş. Karı demiş bizi karı bizi yiye yaz demiş.
Ha, geri mi getirmiş?
Çekişti bize demiş.
Senden ötürü.
Yok Fadime. Fadime diyeceğim hemen geldim.
E, aman boş ver ya.
Fadime diyeceğim götür kedileri. Sen demiş ne göttün encekleri? Bak. Hey yarabbim. Ben verdim bunu onları ya. Sürüsünü mü düzecek ki etini mi yiyeceğim gününü mü?
Fadime ablam demiş.
Fadime ablamdan aman kediler yaramış teyze insana. Kediler iyi yaparmış insanın evini
He, ondan seviyor ya,
Evet.
damını.
huylanıyor.
Koyunlar sabah kahvaltısı yapıyor arkadaşlar.
Faydasını görenmişin kediler diyor bana.
Ya ya, kuzum ya, ya.
Çok güzel ama bakmaları var.
Gel gel. Kıs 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 kıs.
Adının ayarı ayarı ayarı.
Yiyin yiyin tamam yiyin.
Fadıllı bakıp durma. Koca göz.
Gel.
Fadıl.
Ha, anaları da böyle.
İpine bağlamadım da yağmur.
Bir şey yok ortada ya.
Bunlar da yakıyor diyor oraya varıyor tertemiz oluyor. Yakıyor diye orada.
Çırpı.
Ha yakıyor. Değil mi? Çam çırpıları seçti. Mustafa amca demiş.
Özledim ben koyun gütmesini.
Amca diyor sen çırpıları neden yakıyorsun diyor. Biriktir diyor.
Emekli olunca ben sürü yapayım bari burada.
Fırın yakarız amca diyor.
Gel, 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 gel.
Olur da ya belli mi olur? Bir şartım malım malım olur. Duyarsın. Ta olmadı kilitlersin oradan buraya gelirsin yatarsın.
Doğru valla.
Ha. Öyle diyor Tahsin, Tahsin'in oğlu diyor.
Gel.
Acıtmışın altında bir ağılım daha evvel dermiş.
Gel götüreyim seni.
Akşama ne kadar gidiyorsun dermiş. Kapıyı köpeklerim de bir kitleyim dermiş hadi eve dermiş.
Hadi gidiyoruz gari.
Hmm.
Oturabiliyorsun hadi eve dermiş.
Vay be.
Hadi gidiyoruz gari. Gel. Gidelim gel.
Hadi de ot koyuvermiş.
Hanım getirme getirme kediyi getirme.
Gel gel götürelim. Gel gidelim.
O.
Bak en uysal o.
Evet götüreyim ben bunu.
Götürme götürme uğraşma.
Hı?
Zebil olur onlar.
Hayır bu var ya kaygıdan ölür ölür yalnız kalınca.
Ya da bunları e, beş altı tanesini kutuya koyup Bursa'ya götürüp mahalleye bırakıvereceksin.
Gayrı Ben de uğraşıyorum işte.
He?
Hmm.
Çöplerin yanına orada.
Oralarda aç kalmazlar.
Ben aç kalmıyorum da.
Yok ya sokağa salamam bunları.
on dört on beş tane olmuşlar burada ya.
Sokağa salamam bunları ben.
on beş tane on bir kedi var.
Buralarda tutunamaz abi bunlar.
Fadime yazın gelir, Fadime bakıverem.
Alışkın değil onlar büyük şehirlere. Buralarda arabaların altlarında kalır onlar.
Allah korusun ya.
He, alışkın değil onlar. Kaçamazlar. Araba bilmiyorlar onlar burada. Dursunlar. Bunlar burada dursunlar. Geldikçe severiz. Geldikçe severiz. Değil mi kızım?
Hmm.
Oh. Çok uysal bu çok. Hı? Gel. Gel.
Sabah ben doyurdum onları sütlü, sütlü ekmekle.
Hiç bak tüyleri çıkmıyor gördün mü? Besili ya.
Hmm.
Hiç tüyleri dökülmüyor.
Onda şeyler de var ya. Uzağa devir veriyorlar öyle üstünü bastır.
Tüyleri hiç dökülmüyor. Hep etleri iyi olduğu için dökülmüyor.
Zaten suyun arası verem de öyle gider.
Hep ne aşıları var ne şeyler oldu ne de pamuk gibi duruyor. Pamuk.
Pek de temiz onlar.
Değil mi? He, alıştı alıştı üstüme gelmek istiyor. <laughs>
Alışıyor.
Aynen aynen. Küçük çok uysal.
Gel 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 gel.
Oğlum hilayı falan yere veriyor işte.
Ee, kıskandı.
Bütün evler kapalı.
Kıskanıyor.
Nereye gitsin hayvan?
Alıştı bana ya.
Nereye gidecek? Yok.
Ben buraya geldim.
Bunların da var bir tane, iki tane ama e, kendilerine göre tabii. Heh, bunu da takıverem şöyle bir. Her görmem Orhan dün bir şey koyunlarına gitti. Motor var herifin, motor olduk orada.
O sırlı mı o?
Orhan de şeyin hoca vardı bir. Bunun oğlu. Bir devleri var.
Yakup hocam.
Bir saate bir dakika
Nesine? Nesi tansiyon aletine mi? Şey.
Ya saate bir dakika. Ye kızım ye. Şimdi kurudu.
Yok bu koyun şey kuzular şey yapmış ya.
Yine
Kirletmiş ama bunlar yağmur yağdı yıkanır.
Ben yıkanıyorum abi. De orada, de orada, de orada.
Hmm.
Alacağım de.
O torbanın içine koydu bana şeyi.
O testereyi alacağım tekrar.
Şey torbası vardı ya.
Biliyorum, biliyorum.
Motor fışkısının malzemeleri var diyordu ya babam o torbanın içinde.
Torbayı götürmeyeyim galiba, bozma.
Yok yok götürme. Gerek yok. Sepet neredeydi? İçeride.
Ben görmedim sepet. De orada mı? De şu değil mi sepetin?
İlk sepeti hani.
De şu.
He oradaymış bak.
Sen kapı açılmayacak galiba, burada açılmayacak. Geç sen. Heh. Al şunu buradan.
Tamam alırım.
Ben dur çıkıyorum yavrum.
Dolduralım da. Tamam bunu da götürelim. De unutmayalım verem size.
Yemin. Ocakta var mı sizde yok.
Şey çakmak. Olmaz mı be?
Abla kakade.
Üç tane çakmak.
Kara kova var içeride var.
Sepet var mı eski? Hayır hayır.
Şuraya koyayım da belki lazım olur yazın bunlar. Kurudu mu çıtır çıtır gidiyor. Havaya atmayalım. Heh. Ufak ufak geç. Değil mi? Hadi bakalım gari tamam. Davranam gidemin gari. Bunlar yemedik. Ulan yukarıdaki kovayı al ya be.
Tamam ana.
Kara kova ya zobanın yerinde.
Tamam tamam.
Pek kibardır o, bunu sen al gel. Al yeter.
Şey mi? Salondaki mi?
Ha, sepet takılı takılı veriyor. İyi olmaz.
Tamam.
Ulan şimdi bunu tertemiz.
Ya dura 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 şey yaparlar biliyor musun? Dokuz. Kokuyor ki ben gireceğim ama dur. Kızım durun durun belki bitiverir yemeğimiz ha. Ecicik ecicik koyun yiyin durun.
Akşama da gelemeyiz belki.
He yiyin durun böyle kıtık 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 yiyin durun tamam mı?
Bolca koy da yesinler.
Ya yetiyorlar onlar. Yeter. Yavrularım. Getir küçüklerini getir. Ya <laughs> var ya aralar. Duman.
Aça.
Kıyılmışlar.
Ah, ananı dur, kaldınız ben çocuk geç gelir belki üşürsünüz ha.
Gene mi koyuyorum daha yeter gari.
Aça.
Ana, bu çingen sürüsü gibi bak.
Belki geç geleceksin oğlum ben.
Tamam.
Çünkü saat ona on bire doğru üşürüm belki ihtiyar adam orada.
Tamam baba, biz ocak yaka koyalım.
Öyle mi?
Tamam.
Ocak yakın ben siz durun ben gelirim. Yavaş yavaş usul usul gelirim. Hadi. Gidin hadi.
Yok abi bidon daha bak babana biz şey diyoruz ama babam bizden daha vallahi akıllı. Bidon daha götürür diyor.
Gidin hani erken gel belki çocuk da bekler dur orada.
Akıllı mı akıllı.
Ne?
Rahmetli baba.